Talip olmak, kulun kula olan bir vefa borcunu yerine getirmek için, evde için cemi cümlemizi her türlü kazalardan, belalardan muhafaza, dertlerinde dermansız dertlere düşürmesin canlar, düşürmesin. Eş, dost, hısım, akrabalarınızı helal eder misiniz? Sizlere de helal olsun. Merhumların ruhu için, Allah rızası için Rıza Fatiha. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamun Aleyküm Rahmetullah. Esselamun Aleyküm Rahmetullah. Merhumların ruhu için, Allah rızası için Rıza Fatiha.